Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün sizlere üniversitede hazırlık okumanın faydalarını, okumalı mıyız, okumamalı mıyız? Sonuçlar da açıklandı. Herkes yüzde otuz zorunlu olan vardır veya yüzde yüz İngilizce olanlar vardır. Hazırlık nasıl bir yerdir? Ben hazırlığımı Pamukkale, Denizli'de yaptım. Arkadaşlar, genel itibariyle siz herhangi bir bölüm seçtiğinizde hazırlığı tercih etme şansınız var. E, kontenjana göre veya da yüzde otuz zorunludur bölümünüze göre veyahut da yüzde yüz İngilizcedir. Benimkisi yüzde otuzdu. Uluslararası ticaret ve finans okudum. Okuyorum daha doğrusu. Hazırlık gördüm. Bence yani e, üniversite sınavına hazırlıktan sonra herkes diyor ya, hazırlık, kafa dinleme, çok rahatlatıcı bir yer diyor ya. Asla hayır. elli dakika ders, on dakika teneffüs. Lise beş, bildiğiniz lise beş. Ve bu haftada yirmi dört saat. Çok sıkıcı. Ve şimdi e, size baştan alıyorum. Şimdi A iki seviyesi, A bir seviyesi var. Sınava tabi tutuluyorsunuz eğer seçirseniz. İnşallah da seçmezsiniz. Seçtiniz diyelim. A birden veya seviyenize göre bir sınıftan başlatıyorlar size. Atalım ki ben A ikiden başladım. Sınava tabi tutulmadım. Direkt A birden başlatmadı bizim üniversite. Direkt A ikiden başladık. A ikiden başlayınca normal bildiğiniz ilkokuldan belli gördüğümüz İngilizceyi gördük. Ama hocalar derse giriyor. Türkçe konuşmuyor. Hiçbir şey mal mal sınıfça bakıyoruz böyle. Hiçbir bok bilmiyoruz. Neyse. Yani böyle böyle gitti, tamam bir şeyler katıyorsun şöyle böyle ama yemin ediyorum boş bir yer ya. Hazırlık kadar hayatımda gördüğüm en saçma sınıf. Yani huzur bir yılınızı veriyorsunuz arkadaşlar. Pişmanlık. Artı bir de e, bölümünüze, bölümünüze göre geçme notunuz oluyor. Benim geçme notum altmıştı. Ve altmış yapmak da çok zordu. Böyle e, dönem ortalarında speakingler oluyor, quizler oluyor, achievement'lar oluyor. E, speaking sınavları çok zor oluyor. Böyle hocanın karşısına geçiyorsunuz sizden e, bizim üniversite böyle yapmıştı. Genelde itibariyle tüm üniversiteler öyle de e, diyor oturuyorsun karşısına. Önce kendisini, kendini tanıtıyorsun, memleketini tanıyorsun, aileni tanıtıyorsun, baban ne iş yaptığını, annenin ne iş yaptığını vesaire vesaire işte biyografini anlatıyorsun. Ondan sonra önüne kart koyuyor senin.
Her bizde yirmi dört tane kart koymuştu. iki tane seçiyorsun. Bu iki seçtiğinin de içinden hangisini anlatabileceksin birisini seçtiriyorlar. Ve ben al, seçtim yani. Birisini seçtim. Yani öyle ahım şahım bir İngilizcem yoktur. Hala boş boşa bir yılım gittiğini düşünüyorum. Çok boş. Sadece sıkıntı, stres çektim ben. Bir yıl boyunca tüm arkadaşlarım dolaşırken ben lise beş gibi elli dakika ten-, e, ders, on dakika teneffüs. Arkadaşlar bakıyorum bir gün bir saat ders oluyor. Ba- bazı günler haftanın bir günü zaten dersleri yoktur. Ben ise her gün stabil bir şekilde her gün beş saat ders, on dakikalık teneffüsler şeklinde gidiyorduk. Ben bir de ikinci öğretimdim. İkinci öğretimde saat beşte başlıyor. yirmi bir ellide ders bitiyor. Neyse, nerede kaldığımı da unuttum. Ee, neyse biz A ikiden başlamıştık. A iki bitti. Ee, A iki, ondan sonra B bir, ondan sonra B bir plus filan diye gidiyor böyle. Ondan sonra C serileri başlıyor. C'de zaten profesyonel bir İngilizsiniz. Biz B'ye geçtik ama ben sınıfta kalacaktım yani. Ya bakıyorum dönem içi ortalamalarında yüzde kırk aynen T Y T gibi dönem içindeki şeylerinin yüzde kırkını alıyorsun. Aldığın notların yüzde kırkını. Yıl sonunda da büyük sınav var. Bildiğin senden hard bir İngilizce istiyorlar. E nerede bende o İngilizce? Ben kesin kaldım yani. Kaldı, bursum da kesilecekti abi de. Doğu sıkıntı da, burs sıkıntısı da var. Kaldığın takdirde, sınıfta kaldığın takdirde burs. Bursun kesiliyor yani, gidiyor. Ondan sonra tek e, şey yani Allah yardım ederse geçeceğim yani. Bir baktım Allah da yüzüme güldü yani, gerçekten yardım etti. Virüs falan çıktı. Geçtim bir şekilde hazırlığa. Ama e, bursum kesilecek olsa ben aileme nasıl söyleyeceğim? Artı bir de sınıf tekrarı olacaksın ve bir de daha okula da gidemiyorsun gelecek senesine. E, şöyle ikinci dönem bir sınav oluyor. Aynen okullardaki gibi ikinci dönem sınav oluyor. E, bütülere kalıyorsun. Büt sınavı oluyor. Onlardan geçtiğin takdirde sen okula devam edebiliyorsun. Daha bir de bir dönem boş boşa gidip geleceksin. Boş boşa yani nerede kalıyorsun? Boş bir dönem yatıyorsun. Ondan sonra ikinci dönem bir sınava gireceksin. Geçersen, sınavı geçersen devam edeceksin. Geçemezsen kalıyorsun. Üniversite seni otomatik olarak üniversiteden atıyor ve mal gibi kalıyorsun. Arkadaşlar cidden bak, bir yıl boş boşuna vermeyin. Bu hazırlığı sakın seçmeyin. Yani İngilizcenize güveniyorsanız, İngilizce temeliniz varsa seçin. Ama hiçbir şekilde gerçekten seçmeyin. Hiçbir gereği yoktur. Boş boşa bir senenizi yakmayın. Bakın virüs filan ben kurtuldum ama siz bilmiyorum. Zor.
Gerçekten ben tüm böyle e, videoları izliyorum. YouTube'da dolaşan videoları izliyorum. Bazıları güzel konuşuyor. Bazıları yok kafa dinlemeye. Ya gerçekten öyle bir şey değil değil. Vallahi değil. Adamlar size gelecekler, e, proje ödevi veriyorlar. Ya bildiğin speaking hocamız vardı. Yani iki üç sayfayı böyle iki üç sayfalık bir metin anlatacaksın ya. Bir de daha bir de yıl sonundaki o büyük bütünleme sınavında senden yani bir makale yazmanı isteyecekler. Makale ki hangimiz yazabileceğiz? Biz Türkçe makale yazamayız. Ben Türkçe kelimeleri birleştiremiyorum. Adamlar gelmiş benden makale isteyecekler ve daha bir de neçe neçe bir sürü kriterler var. Quizlerde senden konu söylüyorlar. Bu konu hakkında bir yazı yaz diyorlar. Yapabilecek miyiz? Hayır, yapamayız. Arkadaşlar, lafın kısası şu. Yani bunu YouTuber'lık ya da izlenme olarak düşünmeyin. Ben sadece içinizden biri olarak gerçekten okumamanızı istiyorum. İster izlensin ister izlenmesin. İzleyen arkadaşlar inşallah faydalanır, yorum, yorumlara yazarsınız. Cidden boş bir seneniz ve huzur, sıkıntı, stres. Üniversite hazırlıktan daha zor. Vallahi zor, billahi zor. Yeni bir dil öğreniyorsun. Hiç kolay değil. Avantajları var mı? Var ama gerçekten çok zor. Temelin yoksa sakın seçme güzel kardeşim benim. Çok zor bakın. Hiç gözüktüğü gibi değil. Böyle videolardaki gibi değil. Vallahi anca sıkıntıdan başka bir şey değil ya. Eğer sabahçı olursanız saat sekizde gidiyorsunuz. sekizde üniversitede yatma ne kadar güzel bir şey. sekiz, herkes yatarken sen okula gidiyorsun. Saat sekizde gideceksin, saat birde ikide yurda geleceksin eve veyahut da. Vallahi yapma bunu bak. Boş boş bir yılın. Kalıyorsun öyle. Hadi şimdilik benden bu kadar yani. Eğer ekstra bir şey isterseniz yorumlayın, ben size özelden de cevap veririm. Herhangi bir yerden iletişime geçeriz sizle. Cidden yapmayın. Hadi Allah'a emanet olun, güle güle.